Merhaba sevgili arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Şöyle pazar eksiği gördük. Arabanın yarısında da şurada 15'e düşmüş tanesi de 15.99. Pirinç pirinç. Ama fasulye çok pahalıydı. Arkadaşlar bazı yerler felaket pahalı. Bazı yerlerde uygun fiyata. Bazıları da çöpten domates topluyordu. Bugün gördüm, çok aşırı derecede üzüldüm. Arkadaşlar çekmek istemedim gururları kırılmasın diye. Bir alışverişe gittik. Eşim de zor taşıyor. İşte böyle şuraları göstereyim. Buralarda böyle şeyler satılıyor. Sevgili arkadaşlar. Şunlar neymiş? Yastık mı? Yorganmış. Ne kadarmış? 199'a. Yorganlar satılıyor. Pazar arabamız da artık iyice eskidi. Ama yenilere taş çıkarıyor. <laughs> Yardım edeyim mi? Evet arkadaşlar. Bugün yolda bir vlog çekiyoruz. Şöyle Esertepe'ye geldik. Geri dönüş yapıyoruz. Arkadaşlar. Ondan sonra bu şekilde artık canımıza yetti. Şurada bir araba var. Eski. Eşim ona bir baktı şöyle. 94 modelmiş. Yukarıdan gitmeyelim ya da nereden, aşağıdan gidek, götüremeyiz. Aşağıdan gidek, indiremeyiz yukarıdan. Evet arkadaşlar bu şekilde. Güneş yüzüme vuruyor ama ben kamera ters kameradan çekiyorum. Arkadan çekiyorum. Arka kameradan çekiyorum. Şu şekilde bizim mahalleyi size göstereyim. Her zamanki gibi bu vlogu göstereyim arkadaşlar. Uf, çok yoruldum. Arkadaşlar belim tutuldu uzun süredir. Artık yataktan mı oldu, neden oldu? Bir belim eksikti. Belim de tutuldu, tam oldu. Bu belimde korseyle geziyorum şu an. Çok acayip derecede canım yanıyor. Hiç durmuyor. Bak bak bak, direkt geliyor. Bak. Ankara'nın şoförleri genelde durur da. Evet arkadaşlar, karşıdan karşıya geçtik. Belayı atlattık. <laughs> Şuraya yokuş aşağı, en azından sana faydası olur. Bu şekilde gidiyoruz. Bir yerde, tek sadece bir yerde bir manav var. Orada domates 11-12 liraydı. Ondan sonra şu uzun domates de, öteki ayaş domates de çıkmış galiba. O da 12 liraydı.
<coughs> Bugün çok üzüldüm. Gerçekten üzüldüm. O kadınları çok poşetlerinin içerisinden manavın meyve şeylerini koymuşlar. Onları seçiyorlar. Oturmuşlar oraya. Bir sürü kadın. Çok üzüldüm. Bugün ilk defa gördüm. Yani gözümde bazı şeylere şahit olmuyordum. Kamerayı alacaktım. Geriden alsam mı diye düşündüm. Sonra da bu sefer yok siyaset yapıyorlar bilmem ne derler diye. Hani ben siyaseti sevmiyorum. Yani bu pahalılığın sebebinin de devlet değil, açgözlü aracıların olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Benim yani şeyim o yani arkadaşlar. Çok aşırı pahalı her şey. Aldık. Arkadaşlar eskiden 100 liraya gelirdik. Araba ağzına kadar dolardı. Şimdi 1000 liraya falan doluyor araba. Çok üzücü. Bunlar da böyle işte demek ki öyle göz açıklık yapıp da böyle zengin olanlar. Helal paraları da vardır bunların içinde de. Bizler böyle değiliz tabii ki. İşte böyle arkadaşlarım. Ne yaptın? Yoruldun mu? Eşim.
Yorulmadım da.
Dinlen istersen, şurada bir yere oturalım. Evde yumurta da kalmamıştı ama onu almaya fırsat bulamadık. Böyle bu şekilde. Benim çok ağrıyor. Hap yutmadım. Hapsız geçirmeye çalışıyorum. Kas gevşetici yutmam gerekiyor. Doktor bana innenin bir hapını verdi. Bütün bir tane yuttum. O biraz ferahlattı ama bugün yutmadım. Yutmamaya çalışıyorum. Kas aşırı gevşek olunca farklı zararlar veriyor. Çok zorlanmıyorum gerçi de. Şimdi yutsaydım bugün ağrım bu kadar ağrım olmazdı. Arkadaşlar dışarı çıkıyorum. Çok rahatsızlık çektiğim için geri kiloları geri aldık verdiklerimizi. Mümkün olduğu kadar elimden geldiği kadar şey yapmamaya çalışıyorum. Şu adam çok iyidir. Çok iyi bir insan. Kanaatkar bir şeydir. Otolastiği falan yapar. Ama çok kaza geçirdi ayağını. Ayağını parçaladı iki kere. Geçen gün kolunu parçalamış arkadaşlar. Çok iyi bir şey. Burası çok iyi insanlar. Yani araba lastiği bilmem bir şeyleri yap. Bizim burada iyiler yani. Kardeşimin arabasını yaptırmıştık. Böyle insanları soyucu değil. Kendi kanaatlerce temiz kazanç yapıyor ama çok kaza geçirdi. İşte böyle arkadaşlar, oradan buradan söylüyorum. Tepedeki binalar şunlar. Bir anne evlatlarını koymuş gidiyor. Alışverişe gidiyor büyük ihtimal bizim gibi ya da ne yapsın, çocuklar yürüyemiyor sıcakta herhalde. Ondan sonra Şurası bizim çok inşallah bozulmaz. Çok temenni ediyorum. Böyle güzel bir camide Etlik'te vardı. Oranın çok büyük bir iş merkezi yaptılar altını arkadaşlar. Bozuldu böyle, çok güzeldi. Böyle küçücük küçük çok güzeldi orası da. Sığmıyor diye yaptılar insanlar Etlik'te. Ondan sonra şurada eski şey satan yerler var. Burada böyle bir şeyler yapıyorlar. Bak çok şirin şadırvanı falan. O kadar şirin ki. Çok hoşuma gidiyor. İnşallah bozulmaz burası. Yani ileride hani altına böyle bir şeyler satmak için falan yapmazlar inşallah. Bu şekilde kalmasını temenni ediyorum. Çok güzel de şeyleri var. Şöyle çam ağaçları falan. Evet. Bunu bir daha göstermiştim size. Çok güzel. Evet arkadaşlarım. Kur'an kursu kayıtlarımız başlamıştır diyor. Kur'an kursu gösteriyorlar. Çok güzel yerler. Şu evde satlıkmış. Bu evin içini biliyorum ben. Çok dar arkadaşlar bu evin içi. O evin şeyleri çok dar. Odaları sıvamamış arkadaşlar. Ben o eve görmeye gitmiştim. O bir tarafa alacakken. İçine girdiğimde burayı mahvetmişler. Dedim ki burayı kim yaptıysa dedim çok mahvetmiş dedim şu binayı. Ondan sonra insan böyle mi yapar, bu güzelim yeri mahvetmiş dedim. O da oradaki çocuk da dedi ki ben yaptım teyze dedi. Dedim lan buranın dedim mahvetmişsin dedim, bu köşe başı dedim. İnsan böyle mi yapar dedim, sıvasız mıvasız saçma sapan yer. <laughs> Yüzüne yüzüne söyledim arkadaşlar. Ben arkasından hiç söylemem ki, doğru konuşurum, doğrusu da oldu. Yüzüne yüzüne söyledim. Evet sevgili arkadaşlar. Bu şekilde yavaş yavaş eve doğru ilerliyoruz. Yorgun bir vaziyette. Şimdi yemek pişirmeyi dahi canım istemiyor. O kadar dün böyle melemen yaptık. Yedik yani. Şeye vlog olsun dedim sevgili arkadaşlar. Eskiden buralardan giderken buralar cumbul cumbul su olurdu. Buradan atlaya sıçraya giderdik. Sırtımıza işte böyle taşırdık. Böyle bir araba almayı akıl etmezdik arkadaşlar. Bu arabanın çok faydası var. Şimdi şu yokuşu nasıl çıkaracak Aliriza, ben onu düşünüyorum. <laughs> Ondan sonra bir komşuya rastlasak da bize yardım et. Yavaş yavaş çıkaracak da işte ayağını şişi inmedi arkadaşlar. Sürekli denize falan gitmesi lazım. Denize de 40 bin lira 50 bin lira <laughs> baktım. Gitmedik bu sene. Birkaç kişi de davet etti. Bir tanıdıklarımız vardı, davet ettiler. Gitmedik. Kaynımın da eltimin de var. Onlara da gitmedik. Yani onlara da bir şey yapmadık. İstemiyoruz onlara. Bir başkası şey yaptı. Davet etti bizim akrabalardan. Gel ille diye. Kuşadası'ndaymış. Biz gitmedik oraya. Ne gerek var insanlara yük olmaya. Ben sevmiyorum arkadaşlar.
Diyorum kendi arsamıza gidelim çadır açak diyorum. <laughs> Eşime. İşte ya, yapamadık orayı da öyle kaldı. Of, şimdi de bu arkadaşlar usulsüz ben o evi yapardım. Sakat olduğumuz için yapamıyoruz. Aliriza dura dura git. Bakın arkadaşlar işte böyle. Dura dura git. Pirinç falan aldık. Pirinç işte Tariş'te 15 uzun uzun bir pirinçler var ya arkadaşlar. 15.90'dı. Ondan aldık. Bir de 2,5 kilo da fasulye aldım. Eve gidince size göstereyim. 9 dakika olmuş. Birazcık yardım edebilir miyim şöyle? Ay belim ağrımasa belim ağrıyor. Yardım ederim. Şurası da benim kızın oturduğu bina. Üstteki de bizim binamız. Biz bir yokuş evlerimiz ama geniş ama yokuş. Gidişi yokuş. Ay. Evet, domates fazla alamadık. Az aldık. Bekle biraz dinlen. Ne yapsın bir sürü araba ya. Araba var, arabalardan geçemiyor ki. Adamın suçu ne?
Buradan yukarı git.
Bak kamera açık böyle konuşuyorsun ha.
Yukarı gitti, yukarıdan döndü geldi.
Bu adam mı?
<laughs>
Yanlış gitmiştir, bilmiyordur taksici.
Ya.
Adama niye öyle diyorsun ya? Of. Dolandığı için diyorsun da. Adam belki yolu şaşırmış olabilir. Yabancı taksicidir. Evet arkadaşlar bu şekilde. Şimdi arkadaşlar bakın. Şuraya bir araba park olmuş. Orası tam bizim kapının girişi. Elimizdeki bu şeyle biz oraya gireceğiz. Şimdi nasıl gireceğiz? Ya aşağıdan dolanacağız. Ya bu taraftan dolanacağız. Kapıyı kapatmış. Tamamen. Şimdi biz oraya nasıl gireceğiz şimdi? Bu kadar fikirsizlik olmaz yani.
Yavaş yavaş gidelim.
Bak şimdi sen oraya nasıl gireceksin şimdi? Ay belim koptu. Belim ağrıdığı için kopuyor yani, bu ağırlık çekmiyorum. Yardım edeceğim, edemiyorum.
Ya bırak.
Aliriza üstünden birazcık al da şu götür kapıya koy.
Ya sen bırak ya.
Zorlama, kapıya koy.
Ya ben götürürüm.
Evet arkadaşlar burada son veriyorum.
Allah'ım ya.
Evde devam ederiz. Evdekini buna eklerim. Evet arkadaşlar bu devamı, eve geldik. Işığı yakalım. Bir yak bakayım ışığı. Arkadaşlar şuradaki malzemeye bayağı bir para verdik arkadaşlar. Şimdi aldığımız şey, üzüm aldık, biber aldık. Şu kıl biber 15 liraydı. Tek tek seçtim. Bayağı bir şey vardı, çürük vardı içinde, seçtim vallahi. Çünkü şu biber, şu da 9 liraydı bu patlıcan. Bunu da seçtim, kurutacağım onu.
Ondan sonra o da karpuz eşimin düşer de kırılır küt diye. Şuraya koy. Oraya koyma. Yoğurt aldık. Efendime söyleyeyim. Arkadaşlar şunlar tarım satışta. Tariş'te bunlar 15.99'du. Erpiliç aldık. Erpiliç'te indirim vardı. Yeni Altın Bilekler diye bir yer var. Orası açılmış. Orada bugün indirim vardı. Ben bayağı aldım tavuk. Çünkü bu tavuk bana dokunmuyor. Bir tane bundan aldım. İki tane de böyle kalça aldım arkadaşlar. Bu kalçaları dolaba koyacağım. 2-3 ay bize 2 ay en az gider. Yani 3 ay gider yani neredeyse 3 aya yakın gider. Şunlar bu değişik bir pirinç. Sivri pirinçler var ya arkadaşlar. O pirinçten fasulye aldım. Tazeydi bu fasulye. Tarım kooperatifinden. Beyaz çünkü rengi. O taze olur. Şu da lor peynir arkadaşlar. Bunu da azıcık böyle tereyağıyla falan karıştırınca tulum peyniri gibi olur. Onu yaptı. Şu da fazla alamadık. Şu şeyi aldık arkadaşlar. Domates aldık. Domates 11 liraydı. Karpuz. En çok tutan şu arkadaşlar. Buncacık yağ 500 lira tuttu arkadaşlar. 4 kilo aldık. Şu bulaşık deterjanı aldık. Ve şunu aldık arkadaşlar. İşte böyle bu aldığımız şeyler 900 bin lira tuttu işte. 1000 lira tuttu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aldığımız şeyler bunlar. Alışverişimiz. Ben aslında şey alacaktım. Domates alacaktım çokça da biraz salça yapayım demiştim. Belim ağrıyor. Galiba alamayacağım gibi geliyor. Hazır salça alacağım. Ama biraz şöyle bir 10 kiloya kadar alsam 3-4 kavanoz yine karlı olur arkadaşlar. Yani 10 kilo alsam 50 lira. En aşağı 3 kilo salça çıkar. 3 kilo salça çıkar 10 kilodan. Bu şekilde bunları aldık işte arkadaşlar. Et almadık. Çünkü ete paramız artık kimse de para kalmadı. Evde etimiz biraz var dedik, sonra gidip alalım eti de. O şekilde birazcık etimiz var. Onları da sonra alırız dedik. Aslında bir 2 kilo da et alsaydık iyi olurdu da. Neyse. Et olarak tavuk aldık yani. Evet arkadaşlar, bu şekilde bugünkü şeylerimiz, vlogumuz da böyle oldu. Hepinize sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Allah kurban olduğum Allah milletimizi, vatanımızı, devletimizi, çoluğumuzu, çocuğumuzu, herkesi korusun arkadaşlar. Bir daha öyle bana göstermesin. Çöpten insanlar bir şeyler seçiyorlardı. Onu bir daha olmasın inşallah, olmaz. Bir yudum su içtim. O da bu şey aldı. Şu patlıcan 9 liraydı arkadaşlar. Dedim kurutmalık bir şey olmaz. Aldım ondan işte. Biraz yemek yaparım, biraz da kurutmalık. Fasulye zaten piyasada hiç yok. Manavda da görmedim ben fasulye. Zaten bakamadım ki bunlar arabayı doldurdu. Evet arkadaşlar, eşim de bana kızıyor. Sen benim aldığım şunlar arkadaşlar. Onunki şunlar. Şunları o aldı. Benim aldıklarım bunlar.
Buna kızıyor. Şu et, şunlar, şunlar. Bunlar kışlık. Kışın mesela yemek için ben. Bunlar böyle evde bulunsun. O şunları aldı. Bana kızıyor. Bunları diyor aldın da diyor arabada oldu diyor. Ne yapayım, başka çare yok. Görüşürüz arkadaşlar o şekilde. Yine bir size bir Ankara'yı göstereyim. Şu şekilde camdan. Dur bir balkona çıkalım. Bulgurumu arkadaşlar biraz koku gelmişti. Bu şekilde gıcır gıcır yıkadım, serdim. Ben bulguru yıkarım arkadaşlar. Yani hiçbir şey olmaz. Bulgur çünkü buğday yıkanarak haşlanır buğday. Ondan sonra yıkanır. Ondan sonra bulgur çekilir. Onun için hiçbir şey olmaz. Ben bulgurumu yıkarım. Yıkadım. Tertemiz oldu. Bu sene bulguru almayacağım. Bulgurum çok. Biraz erişte kesem belim düzelirse şöyle Ankara'yı göstereyim. Kızım da geldi tatilden. O da böyle çamaşır yıkamış bir sürü. Tertemizce yıkamış, ellerine sağlık. Mis gibi etmiş. Bu şekilde evet arkadaşlar, dağlar ve Ankara manzarasıyla videomuzu burada kapatıyoruz. Hepinizi seviyorum. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Şöyle büyüteyim biraz. Şöyle. Heh. Çok sevinirim arkadaşlar. Bu şekilde gösteriyorum. Kanalıma abone olursanız emeğe saygı. <laughs> Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, dostlukla kalın. Benim küçük bahçemi de göstereyim. Şöyle. Şunu yıkayacağım. Hala yıkayacağım bunu. Şuraya elimi şuradan çamur ettim. Yoksa temizdi. Evet, bu şekilde balkonumdaki ormanım. <laughs> Hoşça kalın arkadaşlar. Dostça kalın, sevgiyle kalın, iyilikle kalın, güzelliklerle kalın.